Çalışma hayatının yeniden düzenlenmesi, çalışma şartlarının iyileştirilmesi,
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Hatay İl Koordinasyon Kurulu, ülkenin çeşitli yerlerinde son günlerde artan iş kazalarının kader olmadığı, engellenebileceği görüşünden hareketle bilim ve tekniğin getirdiği şekilde hareket edilmesinin iş cinayetlerini engelleyebileceği ya da en azından minimize edebileceğini savundu.
İş cinayetleri kader değildir. İş cinayetleri engellenebilir. Yeter ki bilimin ve tekniğin gereği yapılsın.
TMMOB Hatay İl Koordinasyon Kurulu adına yapılan açıklamada ülkemizde her yıl binlerce iş kazası yaşandığı, onlarca emekçinin hayatını kaybettiği, yüzlerce kişinin yaralandığını hatırlatarak işçi sağlığı ve iş güvenliği ile ilgili düzenlemelerin ne denli önemli olduğunun bu vesileyle anlaşıldığı, TMMOB olarak bunun sürekli gündeme getirildiğini kaydederek işçi sağlığı ve iş güvenliğinin TMMOB'un önemli çalışma ve mücadele alanlarından biri olduğuna vurgu yapıldı.
İşçi sağlığı ve iş güvenliği konusu, insan odaklı bir mesleğin uygulayıcıların örgütü, örgütü olan TMMOB'un önemli çalışma alanlarından, mücadele alanlarından birini oluşturuyor.
TMMOB Hatay İl Koordinasyon Kurulu adına konuşan Adnan Orukoğlu, iş cinayetleri sonucunda ülkemizde kayıtlı işyerlerinden her yıl yaklaşık bin beş yüz işçinin hayatını kaybettiğini, buna kayıt dışı çalışan işyerleri de eklendiğinde ortaya çıkan sonuçların oldukça vahim olduğunu, Türkiye'nin bu alandaki işçi ölüm ve yaralanmalarıyla dünya sıralamasının maalesef ilk üç ülke arasında yerini, Avrupa'da ise birinci olduğunu kaydetti.
İş cinayetleri sonucunda ülkemizde kayıtlı işyerlerinde her yıl yaklaşık bin beş yüz işçi hayatını kaybetmektedir. Bu verilere kayıt dışı çalışan iş yerleri ve işçiler de eklendiğinde ortaya çıkan sonuçlar oldukça vahimdir.
İş cinayetleri ve meslek hastalıklarının esasen sermayenin azami kar hırsı ile çalışma yaşamına yönelik politikaların emek aleyhine oluşmasından kaynaklanmakta olduğunu belirten Orukoğlu, altı bin üç yüz on bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası sorununun merkezine inen ve ona göre çözümler üreten bir yasa değil. Yasa yürürlüğe girdiği tarihten itibaren iş cinayetleri ve ölümler artmaktadır diye konuştu.
İş kazaları ve meslek hastalıklarının önüne geçirilmesi için iş yerlerinde önce insan, önce sağlık, önce iş güvenliği anlayışı yerleştirilmelidir. Yaşanan her olaydan sonra söylendiği gibi ölümler kader değildir. Aksine cinayetlerin sorumluları iş yerinde gerekli tedbirleri almayan işverenler ve gerekli denetimleri yapmayan ilgili bakanlıktır.